Baba baba biz yeni kardeş istiyoruz ya, biz çok sıkıldık.
Valla oğlum siz sıkıldısınız diye yani kardeş mi yapalım ya?
Ama baba çok sıkıldık biz. Yeni bir kardeşimiz olsun, onunla oyun oynayacağız.
Valla oğlum doğru söylüyorsunuz ya. Valla yeni bir çocuk yapmak lazımdır ha. Valla oğlum var ya, evlatlık bir çocuk alalım ya. Valla yeni çocuk evlat edinelim ya.
Evet baba, yeni çocuk evlat edinelim. Hadi gidelim baba.
Valla yeni üvey çocuk evlat edineceğiz ya.
Baba evlatlık çocuk mu alacağım?
Valla evet oğlum ya, valla evlatlık çocuk alacağız ya. Valla hadi gidelim, valla yeni çocuğu alalım ya. Gelin bakayım arabaya binin bakayım şöyle.
Arkadaşlar kimse beni sevmiyor. Siz beni seviyorsanız ne olur abone olun. Ben sizi çok seviyorum. Abone olup videoya like atanları öpeceğim. Abone olmayanları yiyeceğim.
Valla çocuklar bindiniz mi? Valla kemerinizi bağlayın bakayım.
Ben bağladım baba, hadi gidelim yeni kardeş alalım.
Ben de bağladım. Hadi gidelim.
Valla gidiyoruz biz şimdi, valla üvey çocuk alacağız ya. Valla ben evlat edineceğim şimdi ya. Hadi bakalım çocuklara bakalım hangi çocuktan alsak ya.
Baba bence büyük çocuk alalım.
Hayır, küçük alalım. Küçük daha iyi.
Valla oğlum bakacağız işte ya. Valla heyecanlanmayın, geldik ya. İşte burasıdır ha. Valla gelmişiz ha, işte burasıdır ya. Valla burada çocuklar vardır. Valla içeriden biz esirgeme kurumundan çocuk alacağız ya.
Yaşasın kardeşimiz olacak ya, yaşasın ya.
Ben kardeş istiyorum.
Merhabalar, hoş geldiniz Çocuk Esirgeme Kurumu'na. İçeride çocuklarımız var. Evlat mı edinmek istiyorsunuz?
Valla ben çocuk evlat edineceğim ya. Valla ben yeni bir kardeş alacağım çocuklarıma ya.
Evet amca, biz yeni çocuk kardeş edineceğiz. Evlatlık çocuk alacağız biz.
Tabii tabii hemen yardımcı olayım ben size. Gelin şöyle içeriye geçelim isterseniz. İçeride çocuklarımız mevcuttur. İstediğiniz çocuğu alabilirsiniz. Tabii ki onlarla konuşun önce.
Valla burası çok küçüktür ya. Valla ben buraya sığmıyorum ya. Valla çocuklar gidin siz alın ya.
Tamam baba, sen hiç merak etme. Biz şimdi gideceğiz, kardeşimizi seçeceğiz içeriden. Hadi gidelim seçelim, şöyle bir bakayım kimler varmış. Merhaba merhaba arkadaşlar. Yeni benim kardeşim olmak isteyen var mı bakalım? Hanginiz benim kardeşim olmak istiyor? Sen mi istiyorsun? Sen bir tavşana benziyorsun.
Beni alın, ben kardeşiniz olurum sizin.
Vallahi seni mi alsak ya? Kız kardeş mi alalım, erkek mi alalım? Baba baba kız mı erkek mi olsun?
Valla oğlum fark etmez ya. Valla istediğinizi alın ya.
Tamam baba tamam, ben seçeceğim şimdi o zaman. Şöyle bir bakayım. Kimi alsam ya? Aa, burada tepegöz varmış ya. Tepegöz var burada baba. Başka neler varmış? Burada e, burada bir tane daha tavşan. Tavşancık merhaba, seni alalım mı evlatlık olarak? Sen kaç yaşındasın bakalım ufaklık?
Ben yüz yetmiş yaşındayım. Geri zekalı ne ufaklığı.
Lan bu ne oğlum böyle? Sen kaç yaşındasın lan? Seni de almıyorum ben arkadaşlar. Bu ne böyle ya? Çok korkunç. Bakalım burada neler varmış.
Ula oğlum hadi alsana çocuğu ya. Hadi ya.
Tamam baba, alacağım şimdi ya, bekleyin ya.
Ula oğlum oradan bir tane çocuk alacaksın geleceksin ya. Allah Allah ya.
Tamam baba, getiriyorum çocuğu.
Margarita.
Sen nece konuşuyorsun kardeşim ya? Türkçe konuş, Türkçe. Alo.
Oğlum ne diyorsun sen? Anlamıyorum dilinden ya. Allah Allah, ben bunu anlamıyorum ya. Ya seni de almıyorum kardeşim, sus ya, tamam sus sus sus. Allah Allah, burada tırrek varmış, tırrek. Seni de almıyorum ya, ben seni sevmem zaten. Sen elli kuruş deyip duruyorsun ya. Aa bu da ne ya, burada Sünger Bob var ya kardeşim. Sen bizim kardeşimiz ol ya, biz seni çok seviyoruz.
Olurum kardeşim, tamam.
Olur musun? Vallahi mi? Gerçekten mi? Baba buldum çocuğu, buldum. Vallahi Sünger Bob'u alalım ya kardeşim, ne diyorsun bu işe?
Sünger Bob'u alalım, ben onu çok seviyorum.
Ula alın gelin bakayım sünger çocuğu ya.
Tamam baba getiriyorum. Sünger Bob gel kardeşim, Sünger Bob hadi git.
Tamam kardeşim, hadi gidelim. Kardeşim yeni ailemi göreceğim ben. <laughs> Merhaba, ben ailenize yeni katıldım, merhaba.
Ula Sünger Bob, ula ben senin babanım bundan sonra, tamam mı ya? Ula sen benim oğlumsun ya.
Canım kardeşim, ben seni çok seviyorum. Canım kardeşim, baba bak bize bak, çok iyi bir kardeş olduk.
Yeni ailemi çok seviyorum ben.
Ula oğlum çocuğu aldığımıza göre ula şimdi onu okula götüreceğiz ya.
Evet babam doğru söylüyor. Sünger Bob kardeşim sen de okula gideceksin bizimle. Hadi gidelim baba.
Ula çocuklar kemerinizi bağlayın bakayım, gidiyoruz ya.
Sünger Bob kardeş, Sünger Bob, Sünger Bob kardeşim kemerini bağla sen de.
Ben bağladım kemerimi kardeşim.
Baba tamamız, gidelim.
Ula gidiyoruz oğlum, sıkı tutunun ya, ula düşmeyin ha. Ula şimdi seni okula yazdıracağız ya. Ula gidelim şöyle, ula sünger çocuk seni okula yazdıralım ya. Okula geldik. Ula bekçi kapıyı açsana oğlum ya.
Tamam, hemen açıyorum kapıyı. Tamam, kapı açıldı, girebilirsiniz.
Ula girelim şöyle bakalım, arabamızla koyalım.
Oo Tepegöz Bey merhabalar, hoş geldiniz. Bu çocuk da kim böyle?
Ula hoş bulmuşuz hocam ya. Ula bu benim yeni oğlumdur ya. Ula evlatlık edinmişim ya.
Evlatlık çocuğunuz mu? Çok tatlıymış ya. Merhaba oğlum, senin adın ne bakayım?
Ula onun adı Sünger Çocuk'tur ya.
Benim adım Sünger Bob.
Sünger Bob mu? Güzel isimmiş oğlum, seni okula kaydedelim hemen. Tamamdır Tepegöz, biz onu okula alırız, sen gide.
Ula iyi dersler ula hocam ya. Ula benim oğlum bu sünger çocuğa ula iyi bakın ya.
Siz hiç merak etmeyin, biz Sünger çocuğa çok iyi bakacağız değil mi Sünger çocuğu?
Evet hocam.
Ula ben gideyim, hadi bakalım ya, görüşürüz ya.
Evet çocuklar, babanız gitti, hadi bakalım siz de sınıfa bakalım, geç kalmayın, hadi yürüyün bakalım.
Kardeşim ben çok heyecanlıyım.
Heyecanlanmana gerek yok.
Biz senin kardeşiniz, evet heyecanlanmana gerek yok. Biz sana hep yardım ederiz. Gel bakalım, gel hadi içeri gidelim.
Gideyim de şu çocuklara zor bir matematik sorusu sorayım ya. Evet çocuklar, herkes kitap kalemini çıkarsın bakalım. Size zor bir matematik sorusu soralım. Tahtadaki soruyu görüyor musunuz? yedi artı iki. Evet, yedi artı ikinin cevabını herkes söylesin bakalım.
Allah'ım umarım bana sormaz hocam.
Hocam ben söyleyeceğim, ben biliyorum.
Tepegöz söyle bakalım oğlum, yedi artı iki kaç eder söyle.
Hocam yedi artı iki sekiz eder.
Ulan tembel teneke, bir günde dersine çalışmıyorsun be. Ya yanlış bildin lan yine.
Hocam o zaman on iki eder.
Bak hala yanlış biliyor ya. Sus tamam, sus, sen cevap verme. Başka bilen var mı çocuk?
Çocuklar?
Hocam seksen beş eder.
Oğlum sen kafayı mı yedin? yedi artı iki diyorum sana. yedi artı iki seksen beş et.
Hocam pardon karıştırdım ya.
E çocuklar ya, yok mu şu soruyu bilen ya? Bu soruyu bilene yüz vereceğim. Arkadaşlar siz de bu soruyu biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. yedi artı iki kaç eder?
Hocam ben biliyorum cevabı.
Şirek söyle bakalım oğlum, sen bilirsin. yedi artı iki kaç? Söyle bakalım.
Hocam çok basit. yedi ve iki yan yana gelirse yetmiş iki olur.
Oğlum sen salak mısın? yedi artı iki diyorum, yan yana demiyorum. yedi artı iki kaç eder?
Hocam yetmiş iki eder.
Allah'ım çıldıracağım ya. Arkadaşlar bu soruyu bilenlerin hepsine kalp bırakacağım ya. Bu çok zor bir soru galiba. Vallahi kimse bilemiyor. yedi artı ikinin cevabını yorumlara yazanlara kalp bırakacağım. Neyse çocuklar, bugünlük bu kadar ders yeter. Herkes teneffüse çıksın bakalım. Hadi teneffüs, çıkabilirsiniz.
Oh be, sonunda kurtulduk bu dersten ya. Ben bu dersi terk ediyorum.
Ders bitti. Kardeşim, kardeşim ne yapacağız? Ders bitti, gidelim.
Sünger Bob ders bitti. Yani teneffüs olunca dışarıya çıkıyoruz, oyun oynuyoruz. Hadi gidelim basketbol oynayacağız, gel.
Tamam kardeşim hadi.
Hadi kardeşlerim basketbol oynayalım ya. Vallahi basket çok zevkli. Hadi hadi oynayalım.
Kardeşim dur ya, ben basketbol oynamayı bilmiyorum, nasıl oynayacağız?
Nasıl yani, hiç basket oynamadın mı sen hayatında? Nasıl bilmezsin ya? Allah Allah. O zaman sana öğretelim mi?
Ben hiç oynamadım basketbolu çünkü bilmiyorum, benim topum yoktu ki.
Bak kardeşim izle beni. Basket nasıl oynanıyor biliyor musun? Bak bu gördüğün şeyin adı pota, tamam mı? Buna pota deniyor. Bu da bu da elimdeki de top kardeşim. Bu da top kardeşim. Bunu alıyorsun, tamam mı? Potaya hop atıyorsun, basket giriyor kardeşim. Yani oynaması çok basit. Atıyorsun hop buraya atmaya çalışıyorsun, tamam mı? Anladın mı oyunu kardeşim? Bak geliyorsun hoppa. Anladın değil mi nasıl oynandığını? Hadi oynayalım.
Evet anladım kardeşim, hadi oynayalım basketbol.
Hadi kardeşim hoppa, gördün mü nasıl atıyorum bak. Atın hadi potaya. Basket ilk çok atan kazanır kardeşim. Hadi bak.
Ben de atacağım basket, ben de atacağım. Hop ah, atamıyorum ben ya. Of.
E, en iyi ben oynarım. Hop basket. Nerede top? Topu bana da atın. Topu atın. Hoppa. İşte bu.
Ah kardeşim potaya sıkıştım, yardım edin. Ah.
Sünger Bob kardeşim potaya nasıl sıkıştı?
<laughs> Kardeşim ne oldu sana ya? Oğlum dikkat etsene ya, potaya nasıl sıkıştın öyle ya? Tut elimi tut. Hadi Allah'ım çıkmıyor ya.
Yardım edin bana kardeşim, sıkıştım buraya ya. Hadi kurtarın beni buradan.
Kardeşim burada bekle ya. Ben şimdi öğretmeni çağıracağım ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi potaya sıkıştı kardeşimiz ya. Hocam hocam öğretmen yok mu?
Oğlum ne var, ne bağırıyorsun ya, Allah Allah. Teneffüs demedik mi size? Ders daha başlamadı. Hadi gidin oynayın. Hadi hadi gidin oynayın.
Hocam çok acil gelmeniz lazım. Kardeşimin kafası potaya sıkıştı.
Ne diyorsun oğlum sen? Nasıl kafası potaya sıkıştı ya? Kim senin kardeşin? Adı ne?
Hocam Sünger Bob yok mu ya? Kafası potaya sıkıştı. Gelin bakın ya.
Ulan onun kafası kocaman değil mi? Nasıl sıkıştı? Hadi gel bir bakalım şuna. Allah Allah. Oğlum ne oldu sana? Nasıl becerdin potaya sıkışmayı ya? <laughs> Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Oğlum seni kurtarmamız lazım ya. Çekelim aşağıya doğru. Gel bakayım. Gel gel.
Hocam ne olur kurtarın, çok sıkıştım. Aa!
Dayan kardeşim, kurtaracağız seni, dayan.
Merak etme oğlum, şimdi ben seni kurtaracağım. Baltayla şimdi potayı keseceğim, sen de kurtulacaksın. Hadi bakalım. Dur bakayım oğlum, kurtaracağım seni. Şöyle kıralım, şunu da kıralım.
Şöyle he.
Aha, sonunda kurtuldum ya. Oo.
Oğlum dikkatli olsana ya, potaya kafanı nasıl sıkıştırabildin ya? Allah Allah. Neyse hadi çocuklar, ben gidiyorum.
Neyse kardeşim kurtuldum. Hadi basketbola devam edelim.
Kardeşim ne dayama edelim ya. Pota gitti, görmüyor musun? Potayı kırdılar ya. Allah'ım ya Rabbim, kafanı nasıl sıkıştırıyorsun ya? Basket oynayamayacağız. Hadi gidelim başka bir şey oynayalım bari.
Kardeşim dur kızma ya. Vallahi çok özür dilerim ya. Bilerek olmadı.